Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Ve elimde zopa var. Herkesin kafasını zopalayacağım. Sezon 2'si çıkmış arkadaşlar. Squid Game'i sakın izlemeyi unutmayın. Ben izlemedim ama izleyeceğim. Eğer de kalamar şekli var. Ve tek bir şey daha var. Nerede kalamar şekilleri var ve şurada bir X var. Hani oyunun sonunda Gihung koşuyordu ve yüzü böyle bir şeydi. Siz şu an görmüyorsunuz ama yüzü bayağı terliydi ve üzgündü. Film bitmeden önce Jaekyung'un sadece yüzünü görüyoruz. Ve orada tek bir şey var. Uçağa gidiyordu. Uçağa giderken Squid Game'i aradı. Ve tekrar dedi ki önündeki o uçağa bin, seni gelmek istediğin yere götürecektir dedi. Ve film bitti. Biz de ikinci sezonu izledik. Ay, ikinci sezonu izlemedik. Biz de ikinci sezona böylece oyunda dahil olmuş. Oyunun güncellemesi gelmiş ve ikinci sezon dahil olmuş. Bu ikinci sezonun gelmesiyle yeni çok güzel şeyler oyuna gelmiş. Yerde çok güzel bir kalamar oyunu çıkmış. Ve bundan başka olmayan bir şey yok. Her şey var yani. Yataklar ama arkasında resim yok. Squid Game'in kumbarası. Hani yukarıdan para akıyordu ya. O kumbara. Şimdiki oyunumuz ne? Ne bu lan? Ne bu? Ne bu abi? Sona kadar gitme. Bu ne abi ya? Bu ne be? İkinci sezonda böyle bir oyun mu var? İstediğin yerden sona kadar git diyor işte. Dog look. God look. Artık açın şunu. Şan. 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 Şat. Koşun. Herkes koşsun. Tahtaya. Koşun. Bak şunlar bizi itiyor. Onlarda biraz dikkatli olmamız lazım. <laughs> Abi hayır. Öldüm. Ben niye düştüm?
Neyse arkadaşlar, bir el daha oynayacağım. Bu sefer ikinci sezon olmasın be. Herkes birinci sezonu seçsin baba. Herkes birinci sezona abansın. İkinci sezon istenmiyor abi ya. İkinci sezon da değişik değişik oyunlar var. Ne biçim oyunlar lan bunlar? Değilsin. Geliyor valla. Bak bak. Çocuk o şeyin içerisinde. Önden bakınca öndeki şey gözükmüyor. Arkadan bakınca arkadaki şey gözükmüyor. Çocuk aslında o şeyin içinde. Neyse. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. İyi seyirler. İyi eğlenceler. Bay bay.